Merhaba arkadaşlar, hurda piyasasına tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere kablolar hakkında söz etmek istiyorum. Aynı zamanda kablo çeşitleri, kablo fiyatları hakkında genel bilgiler vereceğim. Videoma geçmeden önce e, kanalımızı keyifli izliyorsanız arkadaşlar videoyu burada durdurup hemen abone olabilirsiniz. Aynı zamanda nokta dahi olsa yorum yaparsanız kanalımızın hurdacılık adına ön plana çıkmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi <sighs> kamerada gördüğünüz kablolar arkadaşlar antikrom kablo. Ee, bunlar zaten iki çeşittir bildiğiniz üzere. Bir tanesi alüminyum, bir tanesi bakır. Alüminyonlar çok değersizdir ama bu gördüğünüz bakır. Bakır olması şart bunların. Güncel fiyatı şu gördüğünüz kablonun otuz lira civarı. Bugün itibariyle. Bugün video çektiğim tarih dokuzuncu ayın yirmisi. Ee, itibariyle fiyatları vereceğim. Siz ama güncel fiyatları takip etmek için videonun açıklama kısmında link var arkadaşlar. Kablo fiyatlarına ait hurdapiyasası nokta com'a yönlendirdiğimiz. Oradan da izlediğiniz tarih itibariyle güncel fiyatları öğrenebilirsiniz. Web sitemizdeki bütün fiyatları öğrenmek arkadaşlar ücretsizdir. Haberiniz olsun. Takip etmeyi unutmayın. Şimdi geçelim. Şimdi arkadaşlar bunların bakır olduğunu nasıl anlıyoruz? Onlara bakalım.
Şu şekilde arkadaşlar biz bunları parça parça kesiyoruz bakın. Kırmızı şekilde pa- parlıyor. Bu kaplama değil. Kaplama olursa sıkıntı. Mıknatısla da ekstradan kontrol etmeniz lazım. Yani mıknatısı şuradan tutturduğunuz zaman çek, çekmemesi lazım. Kaplamayla bazen karıştırılabilir. Bakır kaplamaları da var. Bunlar mesela şurada arkadaşlar. Bakır. Bunlar komplesi bakır. Tek tek kontrol edilmiş zaten.
Ee, videomuza devam ederken arkadaşlar bu videomuz on on iki dakikalık falan video olmasını planlıyorum. Çünkü çeşit çok.
Şu şekilde kablolar var. Bunların içinden geçen arkadaşlar şu şekilde inceleri de var. Onları da göstereyim. Fire miktarları aşağı yukarı aynıdır. O yüzden antikroma gider.
Şöyle göstereyim. Bunlar bakır. Fire miktarı aynıdır arkadaşlar. Yüzde e, miktarını tam bilmiyorum ama yüzde otuz kırk arası bakır verir. Sabit gibi bir şeydir yani karışık olmasına rağmen. Aldanmayın kalınlığına. Kalınlığı aldanırsanız e, şaşırırsınız. Çünkü ne kadar kalınsa aynı zamanda fire miktarı da o kadar çoktur.
Şu şekilde. Bakın kablo kalın, içindeki iki buçukluk geçen var ama dış kalınlığı da iki tane kabuk var.
Kablolar bu şekilde. Tekrardan döner miyim? Sormak istediğiniz sorular varsa videonun yorum kısmına yorum yapabilirsiniz. Sorularınızı cevaplamaya çalışacağım gün içinde. Ayrıca bu videomuz katılı özel. Ee, bunu söylemiş miydim bilmiyorum. dokuzuncu ayın yirmisi itibariyle çekiyorum bunu. Eğer genel açarsam videoyu izlemek için, onu da o tarihteki fiyatları öğrenmek için arkadaşlar videonun açıklama kısmından tekrar hatırlatıyorum. Link var. Oradan da güncel fiyatları web sitemiz üzerinden, hurdapiyasası nokta com üzerinden takip edebilirsiniz. Şimdi diğer kablolara geçelim arkadaşlar.
<clears throat> Bu şekilde bakır kablomuz var. Biz buna fare yemez diyorlar. Değil mi Celil?
Aynen aynen.
Fare yemez. Bunlar da iki çeşit. Dışarısı bakır. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Tırnak şekilde bakır var. İçerisi de bakır. Ee, dışarısı demir. İçerisi alüminyum. Ya da burası alüminyum. Burası bakır olan şekilde olanlar da var. Bu bakır bakır fiyatı bugün itibariyle yani ortalama otuz beş liraya gidebilir. otuz beş kırk lira. Yani bugün videonun çekildiği tarih itibariyle. Güncel fiyatları da yine dediğim gibi videonun açıklama kısmında link var. Oradan takip edebilirsiniz. Bunların çeşitleri var arkadaşlar. Fare yemez diye geçer. Ona dikkat etmeniz lazım. Burası alüminyum, o fiyatlar dahil değildir. Burası da bakır. Bunu özellikle dikkat etmeniz lazım. Çünkü web sitemizde birçok fiyat çeşidi var. E, kablo fiyatlarının hepsi de yer almayabilir. Özel fiyat almak isterseniz de arkadaşlar web sitemizi ziyaret edeceksiniz. Orada reklam verenler var. Hurdapiyasası nokta com üzerinden firmalara ulaşıp bunların güncel fiyatlarını öğrenebilirsiniz. Şimdi başka bir kabloya geçiyorum bu şekilde. Bunları arkadaşlar ayırmış. Ayırma sebebi arkadaşlar bunların biraz daha kalın olması, soyumu da kolay, yani işlemesi kolay. Ee, bu kabloları soyma makinesinde soyabilirsiniz. Bunu da soyabilirsiniz. Ama diğer antikrom kabloları kırma makinesinde kırmanız lazım. Soyması bayağı bir zahmetli. Bu kabloyu gördünüz, siyah olanı. Kırmızı olanı gördünüz. Kırmızı herhalde. Bir de bu şekilde var. Bunları da kablo soyma makinesi için ayrılmış. Bunun fiyatı da arkadaşlar bugün itibariyle ortalama kırk beş lira diyebiliriz. Yine videonun açıklama kısmında da bunun güncel fiyatları yer almaktadır. Şu şekilde bakın kalınlığını görüyorsunuz. Bir parmak kalınlığında. Ee, kırmızı olanı küçük parmak, e, diğer üç rengi de bir parmak. Yani şu parmağım veya şu parmağım. Bu şekilde videomuz şu an beş dakikayı geride bıraktı. Umarım keyifle gidiyorsunuzdur. Unutmadan arkadaşlar güncel fiyatları videonun açıklama kısmına güncel fiyatları nedir diye yazmayın. Videonun açıklama kısmında link var. Oradan web sitemizi ziyaret ederseniz çok sevinirim. Devam ediyorum şu an. Şimdi farklı bir kablo göstereceğim. Şimdi bunlar da bakın arkadaşlar. Alüminyum kablo. Bunlar. Bunun kilosu da arkadaşlar bugün itibariyle, şimdi kıyaslamak için şöyle yapalım. Parmağımı özellikle gösteriyorum. Büyük parmaklarım var. Bayağı bir kalın. <clears throat> Bunun kilosu arkadaşlar içi alüminyum. Zaten beyaz parlıyor görüyorsunuz. Aradaki farkları da keşfedin. Bu bakır kaplama da olabilir muhtemelen. Ama bu alüminyum zaten kestiğin zaman anlaşılır. Beyaz. Bunun kilosu da dokuz on lira civarı. Bugün fiyatı arkadaşlar. Yanlış anlamayın.
Videonun izlediğiniz tarih itibariyle fiyatları değişebilir. Şimdi burada hava hayatlar var.
Bunlara biz Alpek diyoruz. Değişik değişik isimler verenler var. Ama videoda herkes aynı resmi görüyorsa
sıkıntı yoktur. Bunun fiyatı da bugün itibariyle on üç buçuk lira. Şöyle uzaktan çekileyim. Daha net görün.
Evet, burada. Şimdi tek damarı göstereceğim. Tek damarı göstermek için de bir atladığım bir şey var, onu da belirteyim. Antikrom kabloda söz etmek istediğim bir şey daha vardı arkadaşlar. Bunların büyüklerinin bakır olduğunu anlamak kolay. Peki bu şekilde ince ya da saçak kabloların, şimdi burada kamera biraz zoomlasın, bakır olduğunu nasıl anlayabiliriz? Çünkü burada zaten göz görmüyor. Önce mıknatısla kontrol edin arkadaşlar. Mıknatısını tutmaması lazım. Kaliteli mıknatıslar var piyasada satılan ya da hurdacılar da var. Kontrol edersiniz, bir kere mıknatıs tutmaması lazım. Mıknatıs tutmadığı zaman iki üç olasılık var. Bir tanesi fiber. Fiber olduğu zaten anlaşılır. Çok hafif gelir. İki olasılığa düşüyoruz. Ya alüminyondur ya bakırdır. Bunları dış kabuğunu soyduktan sonra çakmağınızla yakarsanız erirse bu kablo alüminyondur. Erimezse bakırdır arkadaşlar. Mıknatıs tutmadığını varsayıyoruz. Piyasada en çok bu tarz kablolar buluyor, bulunur. Alüminyum, bakır ya da fiber. Çeşitli içerisinde elementler içeren kablolar vardır arkadaşlar. Onları değinmiyorum çünkü onlar piyasada çok bulunmaz. Gördüğünüz bu şekilde şimdi diğer kablo çeşitlerine geçeceğim. Kablonun üzerine çıkalım. Ha, bu arada soru, buranın kaç kilo geldiğini tahmin eden var mı? Tahminleri yoruma alıyorum. Bu şekilde. Şunları da göstereyim merak edenler. Bakın içinde şöyle <clears throat> yakın olduğu için zoomlaması zor olabilir. Gayet güzel bir bakır bir kablo. Anten kabloları var. Bunları kontrol ettik arkadaşlar. Bunlar bakır. İçinde çok olmadığı sürece arkadaşlar anten kabloları da antikrom kabloya gidebilir. Ama bakırlı olduğu sürece haberiniz olsun. Şu şekilde kablolar var. Bunlar da antikroma gider. Bunları test etmek için çakmakla yakmanız lazım. Haberiniz olsun. Ee, kablo ile ilgili sorularınız varsa bekliyorum. Anten kablolarda dikkat etmeniz gereken şeylerden tek önemlisi arkadaşlar çoğu demirdir ya da alüminyondur. Haberiniz olsun. Ona çok çok dikkat edin. Alüminyum kablolarda normalde antikroma gitmez. kırk ambar kablo fiyatına gider. Haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız da burada olsun. Şimdi tek damar kabloya geldik. Şimdi tek damar kablolar kendi içinde ayrılır arkadaşlar. Şimdi şu şekilde şuradan yakından göstereyim. Böyle yakınlaştırayım. Zaten bakırın kalınlığı ortada. Şimdi bunlar bu yaklaşık işte kalınlık olarak iki tane baş parmak kalınlığı diyebiliriz. Ya da biraz daha kalın olabilir. Bu çift kabuklu arkadaşlar. Bir iki tane kabuk var görüyorsunuz, mavi ve siyah. Bunların kabukları da geri dönüşüme gider ama geri dönüşüm testlerini bunlarla ilgili bulmak biraz zor. Ama bunlar paradır arkadaşlar. Dış kabuğu, onu hatırlatayım. Bunlar soyma makinesinde soyulur. Bunların da kenarından çeşitleri var. Şu an depoda yok ama ee, farklı depolarda fırsat bulabilirsem yine kablo ile alakalı güncel videolar çekeceğim. Çünkü çok karıştırılan bir konu. YouTube kanalımızda da en çok soru gelen, rağbet gören E, çeşitler, kablolar. Bazen şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Bakır var diyor. Gidiyorsunuz kablo çıkıyor. Ona dikkat etmeniz lazım. Haberiniz olsun. Neyse, buna dönecek olursak bunun kilosu şu an altmış lira civarı. Kilo olarak hemen söyleyeyim. Çünkü fiyatları çoğu zaman söylemiyorum. Videonun açıklama kısmına gönderme yapıyorum. O da çok sıkıntı oluyor. Ama bugün itibariyle, yani dokuzuncu ayın yirmisi itibariyle bunun kilosu altmış lira. Bu gördüğünüz kablonun kilosu altmış lira. Bunlar da çeşit çeşit. Bunun firesi ortalama yüzde yirmi iki civarı arkadaşlar. Yani yüz kiloda seksen kilo ya da yetmiş sekiz kilo, doğrusunu söylemek gerekirse bakır verir. Bu. Bunun firesi düşülür arkadaşlar. Diyelim yetmiş sekiz kilo. Ee, iki lira da soyma parası düşülür arkadaşlar. O şekilde satabilirsiniz bunu. Bunların da kendi arasında çeşitleri var demiştim. Onlara ne gelecek olursak tek kabuk olanları var arkadaşlar. Bunların tek kabukları daha az fire verir. Bu çift kabuk yüzde yirmi iki fire verir. Tek kabuk yüzde on beş civarı fire verir. Aynı zamanda bunların büyükleri var. İçinde alüminyum sargı, bakır sargı olanlar var. Şu göstermiştim. O şekilde demir sargı olanlar var. Onlar da e, vaktim buldukça arkadaşlar diğer videolarda göstermeye çalışacağım. Şimdi bu kadar bu videom. Burayı tahmin eden var mı? Tahminleri de kaç kilo gelecek tahminleri de videonun yorum kısmında yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Burayı tahmin edenler, şu an ben biliyorum kilosunu, o yüzden bir şey söylemeyeceğim. Şimdi gelelim şöyle. Burayı tahmin ettiniz. Şimdi diğer kabloya geçiyoruz. Oraya tahmin edelim kaç kilo geldiğini. Şimdi burayı da göstereyim tekrardan. Sonra videoyu yavaş yavaş kapatacağım. Buranın tahminlerini alalım. Hem de aynı zamanda manzara izleyelim biraz. Burası antikrom kablo. Buraya kadar problem yok herhalde. Anlaşılmıştır. Ev tesisat kabloları da tek damar kabloya gider. Şaşırmayın. Tek kabuktur biliyorsunuz. Böyle burayı da tahmin edelim. Burası da arkadaşlar kamyona yüklenmiş tek damar kablo. İniyorum buradan. Buraya geçiyorum. Fare yemez var. Burayı da bahsetmiştik. Ve burada gördüğünüz alpekler var. Bunların hakkında sorularınız varsa fiyatlar haricinde fiyatlar videonun açıklama kısmında vardı. Oradan takip edersiniz arkadaşlar. Videom bu şekilde. Muhakkak yorum yapmanızı bekliyorum. Umarım keyifli bir içerik, video içerik olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selametle.